Peki yirmi Aralık gecesi bir de D E M çıktı başımıza.
Dövize endeksli mevduat.
<laughs> Yani ben yine büyük resimden soracağım.
Evet, biraz demleniyor şimdi herkes demle.
Asaf Savaş'ın geçenlerde söylediği bir şeydi. Bu aslında Türk lirasını tamamen işlevsizleştirmektir diyor. Yani aslında bütün, çünkü şey diyorsunuz hani seyircilerimiz için ve buradaki gençler için aslında diyorsunuz ki sen dolar tutma ama ben sana dolarmış gibi muamele edeyim.
<laughs> Tabii. Doğru. Evet.
Bu da aslında evet, kendi paranı yok ediyorsun.
Ya milli para yok ediyor.
Böyle mi gerçekten?
Kendi. Öyle öyle. Niye öyle? Çünkü şu anda bankadaki mevduatın üçte ikisi döviz. Yani insanların bankaya koydukları paranın üçte ikisi döviz, üçte birisi Türk lirası. iki bin ikide de öyleydi. Biz bu dengeyi değiştirmiştik. Türk lirası yüzde altmışa kadar çıkmıştı. Döviz azalmıştı. Güvensizlik olunca insanlar tekrar dövize yöneliyor. Türkiye'nin kaderi bu.
Bu vatan hainliği midir peki? Yani çünkü öyle bir söylem de var ya yani.
Dövize yönelmek mi?
<laughs> Evet.
Ama işte şu anda bu D E M modeliyle ne oldu? Aslında döviz değil de Türk lirasında olan vatandaşların da parasını dövize endeksleyeceğim. Merak etme dediniz.
Aslında Türkiye Cumhuriyeti'ni dolarize etmenin, evet.
Yani eğer eğer bir eğer evet yani eğer bir ihanet diye tanımlanabilecekse o zaman devletin yaptığı tüm sistemi dolarize ederek, tüm sistemi dolara endeksleyerek herhalde en büyük ihanet oluyor. Yani eğer öyle tanımlayacaksak. <laughs> Dolayısıyla ama terminoloji çok. Şu anda hükümetin bir propaganda makinesi var. Partili bir medya var. Bir algı üretme ve paralel evren üretme mekanizması var. Dolayısıyla orada her şey var yani. Aklınıza gelen her şey var. Yok yok süpermarket gibi yani. Dolar yükseldi, oradan hemen raftan indiriyorlar. Başka model bu. Aslında modelimiz bu diyorlar. Dolar düşüyor. Ha aslında bir başka modelimiz vardı diyorlar. Dolayısıyla her şey var yani. Ama bir tut, ne o yok? Tutarlılık yok. Yani bir söyledikleri bir başka söylediklerini kesinlikle tut. E şimdi bu ne olacak? Parası dövizli olan, yani mevduatı döviz olarak tutan vatandaşlarımız için bir avantajı yok. Ama Türk lirası tutan vatandaşlara diyorsun ki ya sen Türk lirası tutuyorsun ama merak etme diyorsun. Bu yeni hesap açarsan eğer Türk lirasındaki getiri az kalırsa farkını ben sana ödeyeceğim. Yani sana da en az döviz kadar kazandıracağım diyorsun. Yani bütün mevduatı dövize endeksleme çabası. Bunu rahmetli Özal yapmış.
Evet, denenmiş daha önce.
Ee, bu, bu soru ne zaman başlamış Türkiye'de bu? bin dokuz yüz altmış yedide geliyor. bin dokuz yüz yetmişlerde yoğun bir şekilde uygulanıyor ve Turgut Özal bu uygulamayı bitiriyor. Son taksinde ödüyor ve ne diyor bakın. Ve diyor ki gençlere diyor benim vasiyetim diyor sakın diyor ülkeyi bir daha böyle büyük yanlışların içine sokmayın. Çok bedel ödedik diyor. Enflasyonun sebebi bu oldu diyor. Yıllarca bu ülkede enflasyon yüksek olduysa diyor bunun sebebi o günkü adıyla D Ç M, dövize çevrilebilir mevduat, bugünkü adıyla döviz endeksli mevduat, aşağı yukarı aynı. Enflasyon olduysa diyor, hayat bu kadar pahalandıysa, fiyatlar bu kadar arttıysa diyor bunca yıl diyor, bütün bin dokuz yüz yetmişler boyunca diyor bunun sebebi bu oldu diyor. Ve vasiyet bırakıyor. Diyor ki yapmayın bir daha diyor. E çıkıyor Erdoğan ne diyor? Yeni bir buluşmuş, icatmış gibi ta bin dokuz yüz yetmiş model bir tavşanı çıkarıyor şapkadan. Ve millet de diyor ki ya acaba işe yarayacak mı şöyle böyle. Yani şimdi bunlar denenmiş ve başarısız olmuş işler. Hani tarih tekerrür eder diyoruz ya. Tarih tekerrür eder. Nasıl tekerrür eder? Eğer ders almazsanız yanlışlardan tekerrür eder. Ama tarihten ders alırsanız, tarihte işlenen yanlışlara dikkat edersiniz, bir daha yapmazsanız farklı bir tarihte yazabilirsiniz.